Selamlar herkese. Hearts of Iron dörtte bin dokuz yüz otuz modunda oynadığımız, e, Poland serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. E, geçtiğimiz bölümlerde biliyorsunuz Büyük Depresyon'un etkisini azaltmaya çalışmış ve bununla beraber devletin bir an önce ideolojik görüşünü değiştirip Almanya'yı kendine gelmeden zapt etmeye, e, çalışmak için çalışmalara başlamıştık. E, tabii ki bununla beraber daha fazla asker alabileceğimiz birçok ideanın da birçok fokusunda, e, hemen önündeydik. Ancak tüfeğimiz olmadığından dolayı o idealara yönelmiyorduk. Elimden geldiğince öğretici bir oynanış sergilemeye ve, e, her şeyi anlatmaya çalışıyordum. Bu bölümlerde de aynı şekilde devam edeceğim. Şöyle bir Division'ın atağını arttırmak mantıklı olur mu? Bence mantıklı olur abi. Bence mantıklı olur. Şu, e, gemilere de bir adam alalım hemen. Abi donanma anlamında çok güçlenemeyeceğim elbette ama yapacak çok fazla bir şey yok ve Hitler başa geçti babuşlar. Hitler başa geçti. Artık devleti toparlaması an meselesi. Bence Büyük Depresyon bitmeden ve eline ordu geçmeden ben bu arkadaşı indirmeliyim diye düşünüyorum. Ee, şöyle hemen bir, e, referandum yapacak şekilde ayarlayalım ülkeyi. yüzde ellinin üzerine geçti. Referandum yapacak şekilde ayarlayalım ülkeyi. Sonrasında, e, şey yapalım efendim. Aslında madem kendi rızasıyla faşist oldu, buradan, e, direkt fazladan faşizme gitmeye gerek yok. Gerçi paramilitarizm division training time'ı kısıyor. Ve bununla beraber bir de, e, şey var. Şurada askeri alım var. Bu ikisine ilerlemek gerekir aslında ya. Bu ikisine ilerlemek gerekir aslında. Neyse, şu referandumu bir gerçekleştirelim. Aa, o kadar tatlı bir savaş dönecek ki. Yani Almanya'yı alacağız. Almanya ile beraber Almanya'nın tüm kaynaklarını da almış olacağız. Yani Almanya'da şöyle göstereyim F sekizden. Ee, çok tatlış kaynaklar mevcut. Özellikle steel kaynakları falan. Ee, biz bunları var ya çok çok tatlı kullanırız abi. Aynı zamanda yani, e, İngiltere ve Fransa'nın, e, bize karşı bir alıp veremediği de yok. Elbette ki faşizme geçince olacak ama. Bak hemen gittiğim idea, idea, e, Justify War Goal'u savaş sebebi oluşturma süresini inanılmaz derecede fazla kısıyor. Savaş sebebi oluşturmayı ne kadar kısa sürede halledersek o kadar kısa sürede Almanya'ya gireriz efendim. Yeni fokus tamamlandığında doğrudan Almanya'ya gireceğim. Tabii ki Almanya'ya gireceksek elimizde birazcık ekipman da olmalı. Ee, elimdeki fazladan politika puanına birazcık ekipman aldım. Merhaba, sadece tüfek basmaya devam et. Tabii ki kuru tüfekle olacak iş değil bu ama ne yapayım efendim, ne yapayım? Kuru tüfekle olacak iş değil, onun farkındayım ama yapacak pek de fazla bir şey yok. Ve askeri alım yavaş yavaş artmaya başladı. Tıkır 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 işleyecek her şey, merak etmeyin. Fokus tamamlansın, Almanya savaşını direkt başlatacağım. Bu arada videoları arda arda çekiyorum. Zaten hani yarım kalan çayım bile duruyor. Umarım keyifli güzel zaman geçirirsiniz babuşlar.
Evet, şimdi Justify süresinin de kısalmasıyla beraber yüz seksen beş gün içinde Almanya'nın işgalini gerçekleştirebileceğiz. Merak etmeyin, üç ila yirmi bir arası Division'ı var dediğine bakmayın. Bizim Division'larımızla kapışabilecek kadar askeri yok. Yani muhakkak hatlar arasında bir boşluk olacak ve biz muhakkak o boşluklardan böyle hızlı bir şekilde yarıp elemanın içinden geçebileceğiz. Ee, şuralarda da adamlarımız var. Bu arkada bulunan adamların sayısını biraz arttırabiliriz. En azından şöyle bir, e, bir altı tane daha asker basıp bu altı askeri şuraya sürebiliriz. Buranın işi bittikten sonra çünkü doğrudan Almanya'ya doğru ilerleyeceğim. E, şimdi yapacağımız işlem nedir biliyor musunuz? bin dokuz yüz otuz üçe geldik madem. E, depresyonun etkisini bir parça daha azaltalım. Zaten devlet kendiliğinden faşist oldu. Çok hızlı bir şekilde Justify atıyor. Ya her şeyi çok iyi yani. Şu an yapacağımız başka bir şey yok. Ee, bin dokuz yüz otuz üç senesi için yapabileceğim başka bir şey var mı? Hemen ona bakacağım. Ee, yani henüz diğer şeylere gidemem. Hava teknolojisine gidebilirim. En azından bir hava kuvvetleri ve, e, yani fighterlar ve bomberlar üretilmeye başlanabilir. Tabii ki ben şu an tüfek dışında hiçbir şey üretmiyorum. Onun da pek tabii farkındayım. Ama bu şu an mecbur olduğum bir şey. Bizim asıl e, sanayileşme sürecimiz, asıl e, gelişme sürecimiz Almanya'nın işgalinden sonra başlayacak. Bu arada bakınız efendim, üç ila yirmi bir arası division diyor ama karşımıza koya koya sadece altı tane asker koyabildi. altı versus yirmi dörtte ağır ezecek, yani yapacak hiçbir şey yok. Hatta şuradan Infantry Division'ların atağını ve defansını arttırırım. Bununla beraber savaştan önce Decisions'tan bir parça daha e, silah satın alabilirsem on numara olur zaten. Tamamdır. Biz depresyonun etkisini iyice azalttık. Askeri alımı arttırmadan önce acaba internasyonalizme mi gitsek yoksa Poland First'e mi gitsek? Ben askeri alımı iyice arttıracağım ya. Kendimi askeri anlamda iyice şey yapacağım. Şimdi asker almaya başlayalım mı bir yavaştan? Bekle abi. Bize e, political puanlarımız bize kalsın. Yavaştan bir askeri alımı arttıralım. Almanya'ya girmek için kaç günümüz var? Yaklaşık seksen beş gün içerisinde Almanya'ya girebileceğiz. Hemen şöyle tüfek üretmeye devam edelim. Tüfek almaya devam edelim. Yani tabii ki koskoca Sovyetler Birliği'nin kuru tüfekle deviremeyeceğimin ben de farkındayım. Ama elimden gelen en iyi çalışmayı yapacağım. Yani zamanla kendimizi geliştireceğiz. Ee, hiçbir şey böyle kalacak zannetmeyin. Gelişeceğiz efendim. Gelişeceğiz, hiç merak etmeyin. Çok güzel. Ee, şimdi buradan başka neye doğru ilerleyebiliriz? Hava kuvvetlerine de bir tık ilerledik. Ee, support ekipmanlarda da ilerlemek istediğim şeyler var aslında. Hastane ve lojistik company. Yani ünitelerimizi sokakta bulmadık sonuçta onları korumak için. Ama hala research hızı çok düşük. Gemileri boş ver. Gemilerde ben artık kendime gelemem diye tahmin ediyorum ama.
Hava kuvvetlerinde şöyle bir e, taktikal bomber'ı da araştıralım. Ne kadar erken gidersek hava kuvvetlerine o kadar iyi. Ya bu karayı aldıktan sonra zaten deniz kuvvetleri basıp İngiltere'yi falan hallederiz çok rahat bir şekilde. Hatta ve hatta şöyle bir e, popülarite basmaya başlayıp sevgili Amerika Birleşik Devletleri'nde ilerleyen zamanlarda kendi yanıma çekmeye çalışayım. Tabii ki benim yanıma gelmeyip e, İtalya'nın yanına da gidebilir. Öyle bir sıkıntı da söz konusu ama hallederiz her şeyi ya. Hallederiz her şeyi. Bak askeri alımımız bir tık daha arttı. yüzde iki buçuk. Ee, şimdi ben buradan şunu almayacağım çünkü bu Consumer Goods'ı arttırıyor. Aynı zamanda e, yüzde ona geçtiğimiz için e, askeri alımda daha ileriye gittiğimiz için Division Training Time'ı artıyor. Şuradan Division Training Time'ı kısaltırsam ve buradan da asker alırsam buraya rahatlıkla ilerleyebilirim. O yüzden önce internasyonalizme doğru ilerleyelim. Ee, bol bol ekipman depolayacağız, merak etmeyin. Bol bol ekipman depolayacağız. Şu an üretmesek bile ilerleyen zamanlarda bol bol ekipman depolayacağız. on binden fazla tüfeğim var yedekte, gayet iyi. Bak biz slow recovery'deyiz. Ee, onlarda böyle bir şey hiç yok. Onlar direkt depresyonun etkisini yaşıyorlar. Yani acayip zor durumdalar. Ve savaş sebebimiz oluşturulmuş. Savaş sebebi oluşturulduktan sonra bin dokuz yüz otuz üç senesinde hemen e, Polonya birlikleri Almanya'nın ihlakı için çabalasınlar. Almanya'nın saldırı aldığına yönelik e, detaylar anlatılıyor. E, tabii ki bu dünyayı bir parça dehşete düşürüyor. Çünkü düşünsene yani bin dokuz yüz otuzlu senelerdesin ve e, Polonya birlikleri Almanya'nın işgali için e, harekete geçiyor. Şuradaki on iki birimlik ordu da ileride bizim e, orduya katılacak. İngiltere non-aggressive pact öneriyor. Tabii ki, tabii ki, tabii ki ben şu an gerçekleşebilecek bütün konumlara razıyım. E, bütün her şeye razıyım. İnternasyonalizme de ilerledik. E, buradan hemen devam edelim. Şu an İngiltere'nin falan da çok bir canı yok. Bakmayın yani o adamlar da depresyonda hala. Yani slow recovery'yi almışlar da yemezler paşam, yemezler. Bizim kadar ilerleyemezsin. Ee, ve biz şu an Alman ordularını sert bir şekilde indiriyoruz. Ee, onlar da bizden pay alıyorlar tabii ama Alman ordularını biz ağırlıklı olarak sert bir şekilde indiriyoruz. Ki zaten işin böyle ilerlemesi çok çok önemli. Almanya'nın durmasına ya da toparlanmasına bir şekilde müsaade edersek e, Almanya bizi yer bitirir efendim. Almanya bizi yer bitirir. Hala yeterince tüfeğim var. Hala yeterince ekipmanım var. Çok çok iyiyim. Askerlerimi bu savaştan sonra iyice kuvvetlendireceğim. Sene daha bin dokuz yüz otuz beş bile olmadı. Ya aslında yani millet hazırlıksızken hazır böyle Fransa'ya falan da böyle topyekün girebiliriz de. İleride Sovyetler bana dalacak. Onu bildiğim için çok fazla su koy vermiyorum böyle. Çok fazla şey yapmıyorum. Yap yap şöyle beş tane falan fabrika yap.
Bu arada ele geçirdiğimiz bölgeleri şöyle e, Secret Polisler korusun. Bunları da bu Division tümeninden oluşsun. Bunlar da bu Division tümeninden oluşsun. Sonrasında ne yapabiliriz? Buradan e, paramilitarizme gidip Division Training Time'ı şey yapabiliriz. Azaltabiliriz. E, Berlin'e girdik babuşlar. Berlin artık e, Poland'ın elinde. Yani bu gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu. Şu an hızlı bir şekilde Almanya'yı işgal ediyoruz. Almanya tamamıyla bizim hakimiyetimiz altına girecek ve Almanya'nın bizim hakimiyetimiz altına girmesiyle beraber e, dünya kadar yer elde edeceğiz. Dünya kadar yaşam alanı elde edeceğiz. Buradan böyle Çekoslovakya'ya falan da dalmayı deneyebilirim ama demokratlara çok e, saldırmayalım. Zira sıkıntı çıkartıyor İngiltere. Ya buradan sonra gidebileceğimiz yer, aha da Almanya işgal edildi. Al bakalım bütün Almanya'yı. Abi mükemmel bir ilerleme değil mi? Gerçekten mükemmel bir ilerleme. Ee, askeri fabrikalarını falan da al. Deli divane tüfek üretmeye devam et. Ee, buradaki ordular ne yapabilir? Ya şimdi kime savaş ilan edersem edeyim dünya tansiyonu yüzde elli altı, yani artık ortalık çok fena şekilde karışacak. Kime savaş ilan edersem edeyim İngiliz yanımda gelecek. Karşımda gelecek. O yüzden İngiliz karşımda gelmeden ben şöyle bir Sovyet'in oraya doğru yöneliyorum. Buradan da faşizmi iyice supportlayıp gideceğim. Şöyle yapalım. Ee, yavaştan bir support ekipman da üretmeye başla. Beraberinde burada başka ne üretebilirim? Armor Division'ım yok. Motorize birliğim yok. Şöyle bir satın alınabilir bütün silahları satın alalım. Sonrasında hava kuvvetleri için şöyle bir Air Experience veren adam alalım. Abi hava kuvvetleri de üreteceğim. Top da üreteceğim. Ee, topla beraber motorize birlik de üreteceğim. Sonrasında uçaklardan da üreteceğim diyecektim. Uçakları daha araştırmamışım. Evet, uçaklardan biri az önce araştırıldı. Sene bin dokuz yüz otuz dört. bin dokuz yüz otuz dörtte yapacak bir şey yok. Şöyle bir e, hastaneyi de al bakalım. Field Hospital'ı da al. Adamlarımızı sokakta bulmadık. E, hala piyadelerde eksi var. Niye ya? Garnizona giden ordu yiyor galiba silahları. Şu an garnizondaki ordu e, isyanı bastırmak için mücadele veriyor muhtemelen. İsyanı bastırmak için verdiği bu mücadelede böyle bize bir parça sıkıntı çıkartıyor gibi. Bu arada Almanya'dan ele geçirdiğimiz uçaklar oldu galiba. Almanya'dan elli tane uçak ele geçirdik. Güzel. elli uçak hiç fena sayılmaz. elli uçak gerçekten fena sayılmaz. Çok güzel. Ee, buradan hemen yüzde iki askeri alımı da alalım.
Hı. Yeni asker basmaya başlayabiliriz ya. Yavaştan böyle yeni askerler basmaya da başlayabiliriz. on iki tane bassam olmuyor. Tüfeğim yok. Tüfek gelsin öyle basalım. Çünkü şimdi e, tüfek yokken ben asker basmaya kalkarsam şöyle bir şeyle karşılaşırız babuşlar. Tüfeğin yokluğunda asker basmaya çalıştığım için e, garnizondaki adamlar silahsız kalır. Garnizondaki adamların silahsız kalmasıyla beraber elemanlar da isyan etmeye başlar. Ee, başka nereye doğru ilerleyebiliriz? Başka nereye doğru ilerleyebiliriz? Şuradan lojistik kompaniye de ilerle. Bu adamlara daha birçok şey ekleyeceğim de, ee, birçok ekipman ekleyeceğim de basılmalarını bekliyorum. Fabrikalar basılmaya devam etsin. Şöyle bir beş sivil fabrika. yedi, sekiz, dokuz, on. Bir on sivil fabrika bas. on sivil fabrikadan sonra geri kalanını askeri fabrika basmaya harcayacağım. Yani e, Almanya'nın bu bin dokuz yüz otuz beşten önce Polonya'yı alması gibi bir şey. Oh, askeri alımı oradan da arttı. Baba askeri alımı buradan da arttır. Mahvedeceğiz ortalığı ya. Her yerden asker yağacak üzerimize. Her yerden gani gani asker yağacak abi üzerimize. Cephede çarpışacak o kadar çok askerimiz olacak ki dert etmemiz gereken hiçbir şey olmayacak. Şöyle bütün ee, şeyleri bir alalım. Bütün silahları bir alalım. Bir on iki tane daha asker basalım. on iki tane asker hemen Sovyet cephesine şevk edilecek şekilde ayarlansın. Sovyet henüz Purge'e başlamadı. Sovyet Purge'e başlamadığı için anında dalmayacağım. Ee, daha doğrusu Sovyet, e, Sovyet. Sovyetler Birliği Purge'e başlamadan dalmayacağım kendisine. Bu arada lastiği falan aldım. Hemen e, şuradan Fighter ve Bomber'da istediğimi belli edeyim. Fighter'lar ve Bomber'lar bizim için çok çok önemli. Şu an için tabii ki sadece tüfeğe odaklanacağız. Şöyle gelelim. Sadece tüfeğe odaklanacağız ama Fighter ve Bomber'lar da bizim için önemli. Bununla beraber ee, şöyle motorize ünitelerin atağını falan da arttıralım. Abi askeri alımı politika puanı harcamadan arttırdık. Çok mu- muhteşem bir şey bu. Sivil fabrikaların daha hızlı basılabilmesi için şunu da alalım. Sonrasında bin dokuz yüz otuz beşe doğru geliyoruz zaten. Yavaş yavaş diğer ekonomik yaptırımları gerçekleştiririz. Yani gördüğünüz gibi babuşlar, Almanya'yı almak o kadar rahat oldu ki Almanya'yı çok çok hızlı bir şekilde aldık. Ve sonrasındaki amacım Sovyetler Birliği'ni almak. Şu elemanları benimle hiçbir derdi yok. Adamların non-agresif paktı var. Yani tabii ki dünyayı karıştırdığım için e, beni sevmiyorlar ama e, non-agresif paktı var İngiliz'in misal. Onlar bana dalmayı şu an için düşünmeyeceklerdir. Merhaba. Şu on iki tane askeri buraya verebilir misin? Sonrasında e, puanlarımıza henüz bir şey yapmayacağımız için yüz puan verip hızlı araştırmaya gidebilir miyiz? Teşekkürler. E, Army Experience'lara pek bir şey yapmayacağım çünkü.
Abi Sovyet Savaşı'na çok iyi hazırlanmak istiyorum. Sovyet Savaşı'na gerçekten çok iyi hazırlanmak istiyorum. Çünkü Sovyetler Birliği Savaşı tehlikeli. Özellikle Romanya'nın da arkalama riski olduğu için çok çok tehlikeli. Merhabalar. Her şeyi hallettik herhalde. Şimdi buna gittiğimizde ne olacak? Ee, Poland is kontrol. Faşist Parti başta olsun. Ee, Alman'a event gidecek diyor. Ee, ve bu da bana core puanı kazandıracak galiba. Dur. Bu da bana core puanı kazandıracak abi. O core kazanmaya doğru ilerleyelim. iki yüz puanım olsun. Yeni ekipmanlar alacağım tık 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 tık. Amerika Birleşik Devletleri'ne faşizm buflamaya devam ediyorum. Çok güzel abi, çok güzel. Amerika ile beraber bir pakt kurduğumuzu düşünsene, mükemmel olmaz mı ya? Bence gayet güzel olur. bin dokuz yüz otuz dört senesindeyiz. Hala ekonomik buhran etkisini sürdürmeye devam ediyor. Ee, bin dokuz yüz otuz dört senesi için başka ne yapabilirim? Sanırım bir de e, Recon Company alabiliriz. Recon Company'yi araştır. Ve buradan tık tık tık. Al bakayım bütün e, ekipmanları. Barış dönemindeyken politikal gücümün tamamını bu ekipmanları alıp satmaya yoğunlaştıracağım. Ne kadar çok ekipman gelirse bizim için o kadar iyi olur. Bu arada bin dokuz yüz otuz beş senesinden sonra, yani otuz beş senesinin Aralık ayında puanımızı biriktirelim. Direkt war ekonomiye geçiş yapalım. Çünkü savaş ekonomisine geçmemiz bizim için çok çok önemli. Civilian ekonomide istesek de gelişmemiz çok zor oluyor. Ee, şuradan korlama işlemini de gerçekleştirelim. Bak burada da korlamayla alakalı şeyler geliyor. Ki e, ufak ufak korlamaya başla. Ufak ufak korlamaya başla. Daha bin dokuz yüz otuz beş senesinin Şubat ayındayız. Daha yapacağımız çok uzun işlerimiz var. Aslında e, suyumu şuraya koyayım. Ya İngiltere'nin mokok olmayacağını bilsem ben daha buradan çok fazla yer alırım da muhakkak İngiliz gelip bir e, ayağımıza taş değdirecek, biliyor musunuz? İngiliz'in gelip o taşı değdireceğini bildiğim için şöyle bir artillerin, artillerilerin hücumunu arttırayım. İngiliz'in gelip ayağıma taş değdireceğini bildiğim için misal buradan Yugoslav'a e, claim falan atamıyorum çünkü İngiliz destekleyecek. Avusturya falan destekler mi acaba ya? Avusturya da destekler. Switzerland'ı da destekler. Bir İtalya'yı desteklemez ama İtalya'ya da benim kara ulaşımım yok. Yani faşist tarafı e, kendi çatı alt, kendi çatım altında toplamayı isteyecektim ama sanırım böyle bir şeyi kolay kolay gerçekleştiremeyeceğim. Neyse, yüz elli puan her daim bulunsun civilian ekonomiye, war ekonomiye çekebilmek adına. yüz elli puana hiçbir şekilde dokunmayalım.
Bununla beraber bir yirmi dörtlük daha asker basabilir miyiz? Bence bir yirmi dörtlük daha asker basabiliriz. Ee, tamam, belli başlı sıkıntılar olacak ama altı K silah açığı kapatılır bir şekilde ya. Şöyle e, ekipman alırız abi. Bir tur e, tüfek alırız. Bir tur tüfek alırsak bu bizim yararımıza olur diye tahmin ediyorum. Ee, Amerika'yı zaten kendi tarafıma çekersem oyun bitti sayılır benim için de. Amerika'nın benim tarafıma gelmesi lazım. Yani faction kurar mı acaba benimle? Ya faction kurmasa bile benim karşıma gelmeyeceğini bileyim, o bana yeter ya. Ve Büyük Depresyon sona erdi babuşlar. An itibariyle Büyük Depresyon sona erdi. Büyük Depresyonun sona erişiyle beraber artık bizim elimizdeki e, birçok kısıtlama kaldırıldı. Fokus şimdilik dursun. E, ilerleyebildiği kadar ilerlesin. otuz bir Ağustos'ta doğrudan e, ekonomi fokusuna yöneleceğim. Yani artık politika puanı falan böyle tıkır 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 gelecek. Büyük Depresyonun bitişiyle beraber bir şey yapabiliyor muyum? Yapamıyorum henüz. E, şöyle bir silah alabilir miyim peki? Hallederiz. Hepsini hallederiz. Bir yirmi dörtlük daha adam çıkacak oradan. Ya sadece oh diyebiliyorum şu an. Ee, Büyük Depresyonun bitmesiyle beraber artık silah üretiminde verimlilik falan kat kat artacak abi böyle. Önce silah üretimine yoğunlaşalım. Şöyle en az bir yirmi fabrika yapayım silah üretimine. Sonra diğerlerine beş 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 yöneliriz yavaş yavaş. Merhaba yirmi yirmi bir. Hayır, hepsi insin öyle alalım. Ağustos'a geldik hemen hemen ee, yok otuz bir Ağustos'taymış, tamam. otuz bir Ağustos'taymış. Bu arada fokus gitme işimizin bize e, bir faydası var elbette. Fokus gitmediğimiz için hızlı bir şekilde politika puanı kasabiliyoruz. Hemen tüfekleri upgrade'lemeyi deneyelim. Tüfeklerin upgrade'i işimize yarayacaktır. Bununla beraber askeri teknoloji anlamında ilerlemeye devam edelim. Savaş stratejisi anlamında. Ve e, buradaki yirmi dört birim orduyu hemen alalım. Bu yirmi dört birim orduya bir general verip kendisini Sovyetler Birliği'ne dalacak şekilde ayarlayalım. Bu general panzerden anlıyormuş ama hiç fark etmez. Yürü bakalım. Artilerilerimizi kuvvetlendirdik. Ee, bununla beraber başka ne yapabiliriz? Tanka geçiş yapmıyorum çünkü tank kullanacak kadar ekonomiye erişemem zaten. Hemen ekonomik anlamda gelişmeler yapalım. otuz bir Ağustos olsun direkt e, zaten ekonomik fokusa ilerleyeceğim. Ekipmanları alalım şöyle tıkır tıkır. otuz bir Ağustos oldu. Tamam. Bundan sonraki endüstriyel araştırmamız yüzde elli daha hızlı olacak bu arada. Gerekli şeye gittiğimiz için. Hindistan'da bir şeyler oluyor. Hindistan hala British Raj. İngiliz'in denetiminde. Ee, seçimler yapılmış galiba British Raj'da. Ya okumadım, bilmiyorum, etkinliği okumadım. Şöyle konvoy basmaya bir üç yüz konvoy bize yeter aslında ya. Sen bize bir e, Destroyer bassana. Destroyer basıp şu adamın komutasında birleştir.
September, October, November, December. Ee, birkaç ay içerisinde ekonomiyi, e, askeri ekonomiyi alabileceğim. Amerika ne alemde peki? Amerika yüzde otuz sekiz faşist. Güzel, güzel. Bu bizim işimize yarayacak ilerleyen vadelerde. Bir yirmi dörtlük ordu daha basmamda sakınca var mı? Sanırım şu an var. Bir yirmi dörtlük ordu daha basamıyorum zira. Ee, şu sivil fabrikalar bitsin, askeri fabrikalar da basacağım. Askeri fabrika falan basıp gelişebilmem için benim önce şey yapmam lazım. Şu ekonomiyi bir war ekonomiye alıp kendimi bir kurtarmam lazım. Şu an Consumer Goods'a gidiyor her şey. Merhaba. Ee, şöyle yapalım. Constructor Speed'i ve Repair'ı arttıralım. on gün içinde silah ve ekipman satın almaya devam edelim. Bu arada bütün ekipmanlarımı satın aldıklarımla karşılayacağım. E, birimlerime bütün ekipmanları satın aldıklarımla vereceğim. Şuradan sivil fabrika ile beraber yirmi dört birim steel alalım. Buradan bütün silahları satın alalım. Artileri de birikti. Support ekipman da birikti. E, motorize birlik de birikti. Bu bizim için iyi oldu abi. Engineer Company. Bir saniye. Her şeyden önce support artillery, Engineer Company, Recon Company, Hospital, Logistic Company. Piyadelerimiz bunlardan oluşacak. Eksikleri olacak ama eksiklerini gideririz. Motorize ve support ekipman bulunur bir şekilde ama bunları yapabilmek için önce diyor sana diyor can lazım diyor. Ee, en azından diyor bir kırk Army Experience'ın olsun, hallederiz. Army Experience yavaş yavaş birikiyor zaten. Tüfeği hemen yenisini alsak ne olur? Yani fabrika verimi düşüyor ama yenisini almak daha önemliydi bence ya. Yani yenisini almak daha önemliydi. Acaba bir fabrika bırakıp tüfek üretmeye devam edip sonrasında mı diğer tüfeğe geçirseydim? Neyse, tüfek belli bir süre belki sekteye uğrayabilir ama hallederiz her şeyi be. Hallederiz be. Ee, bin dokuz yüz otuz altının support ekipmanlarını yönelelim yavaş yavaş. Ve ee, şunu bir war ekonomiye alalım artık ya. Oh be, vallahi rahatlayacağız ha. Gerçekten rahatlayacağız abi. Şöyle bir sivil fabrikalar basılsın. Gerçi ben bu sivil fabrikaları basmaya uğraşırken yani millet askeri anlamda falan ne kadar gelişecek onu da bir düşünmek lazım. Tamam, sen sivil fabrikalarla uğraşıyorsun da bir yirmi dörtlük alabilir miyim canım? Sağ ol. Bir yirmi dörtlük alalım buraya. Ee, dört yıllık kalkınma planını da yapacağım ilerleyen vadelerde. Hemen oraya mı yönelsem acaba?
Ee, yönelelim yavaş yavaş gidelim ya. Yönelelim yavaş yavaş gidelim. Artık zaten sadece e, büyük bir savaş hazırlığı içerisindeyiz. Yani Sovyetler Birliği ile papaz olacağız. Sovyetler Birliği ile papaz olacağımız için büyük bir savaş hazırlığı içerisindeyiz. Başka hiçbir şey yok zaten. Şuradan e, saplayı da şey yapalım. Hücum için gereken saplayı. Nasyonalist İspanya İç Savaşı. Hadi bakalım. Babuşlar bu arada ne yapalım biliyor musunuz? Ee, biz bu bölümü de burada sonlandıralım. Her şey hazır, yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Böyle büyük depresyonun etkisi falan azaldı bayağı. Ee, bölümü burada sonlandıralım. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Batı'ya bulaşmayacağım. Elay kanadına bulaşmayacağım. İyice farmlayacağım. İyice farmladıktan sonra Sovyetler Birliği'nin purge yaptığı esnada e, Sovyetler Birliği'nin üzerine doğru hücum edeceğim ve Sovyetleri devreden çıkarıp devasa bir e, genişleme alanıyla artık böyle yavaş yavaş e, batılı devletlere döneceğim. O esnada Amerika Birleşik Devletleri'nin de benim yanıma katılacağını umut ediyorum. Yani e, çok büyük bir seri bizleri bekliyor olacak eğer bir aksilik çıkmazsa. İzlediğiniz için çok çok sağ olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.